Merhaba, Berk Çanakoğlu ben. Oyuncuyum. Pandemi süreciyle alakalı ve pandemi sürecinin sektöre olan etkisiyle alakalı fikrimi ve hissimi anlatacağım. Fakat bunun bir arkadaş sohbetinden ve yakınmadan öteye gitmesini istiyorum. Bunun için de biraz daha geniş bir açıdan bakmak gerekiyor sanırım. Böyle bir okuma yapmak gerekiyor. Sektör için şunu söyleyebilirim. Burası otorite tarafından tanınmamış ve karanlık bir alan. Henüz maalesef. Pandemi sürecinin öncesinde bu daha kabul edilebilir bir haldeydi. En azından karşılaşılan problemlere, sorunlara sektör kendi içinde çözümler, öneriler, küçük farkındalıklar yaratarak aşabildiği veya aşamadığı sorunlarla baş etmeye çalışıyordu. Fakat pandemi sürecinin başlamasıyla beraber bütün durdurulan setler, keza bunun içine aktif olarak bir oyunu olan birisi olarak da söylüyorum, tiyatroyu da dahil etmek zorundayım. Müthiş bir kaos hakim oldu. Burasının tanınmayan ve muhatabı olmayan bir alan olduğu için bunu unutmamak gerekiyor. Bir destek bulamadığı için bir çözümsüzlük hakim oldu. Diğer tüm meslek gruplarında olduğu gibi bu küresel sağlık krizi müthiş bir soruna yol açtı bu meslek grubunda. Fakat şöyle bir problemle karşı karşıya kalındı. Sınırsız bir bekleyiş hakim oldu. Ne olacağı ne biteceği hakkında kimsenin bir fikrinin olmadığı, en azından fikrin olmasa da fikir üretilebilecek bir aşamaya dahi gelinemeyen bir noktaya geldik. Çünkü tanınmayan bir bölge olduğunu unutmamak gerekiyor bu sektörün. Pandemi süreciyle beraber bütün setler durduruldu ve bir bekleyiş başladı. Ve maalesef hiçbir sosyal güvencenin olmadığı, bir akıl yürütmenin olmadığı, bir çözüm sürecine gidilmediği bir boşlukla karşı karşıya kaldık hepimiz. Bu böylece aşıldı gitti. Pandemi sürecinin biraz daha normale çevrilmesiyle beraber, yani yeni normalin başlamasıyla beraber bu iş kolu tekrardan aktif hale gelmeye başladı. Fakat yine kendi dinamikleriyle kendi tutmaya çalışan, kendi çözümünü üretmeye çalışan bir kaosla beraber geldi bu durum. Yeni normalle beraber setler açılmaya başladı. Tekrardan bir ekonomik hareketlenme başladı bu sektörde. Fakat 2021 yılında maalesef olabilecek en ilkel düzeyde ilerledi bu işler. Yani bırakın bir ay sonrasını, 2 ay sonrasının güvencesini, yarının dahi güvencesi olmayan bir süreç başladı hepimiz için.
Maalesef iki seçenek vardı sektörün önünde, hala öyle. Ya sağlığımızı ön plana koyup fakat hiçbir güvencesi olmayan, ekonomik olarak bir hayat güvencesi olmayan, sınırsız ve belirsiz bir kapanma süreci hakim olacaktı. Veya şu an olduğu gibi sağlığımızı ikinci plana atıp ilkel düzeyde bu durumu yürütmeye çalışacaktık ki şu an öyle yapıyoruz. Yani sıtmaya razı olmak gibi bir durum aslında. Hissettiğim şöyle bir durum oldu. Biraz üzücü bir ve acı bir tablo çizeceğim maalesef. Ama bulunduğum setlerde hissettiğim insanlarla karşılaştığımda bu sorunları, şu an anlatacağım sorunu sesli olarak duydum. Bu denli belki de yani dünya tarihinden şimdiden yerini almış bir sağlık sorunu insanlara şunu düşündürttü bu ülkede maalesef. Bu sağlık sorununa rastladığım takdirde, bu benim başıma geldiği takdirde insanlar şunu söylemeye başladı. E, sağlığım hakkında endişe etmeliyim tabii ki de. Bu bir problem. Ama benim asıl endişelendiren, benim asıl tasam bu sorunu yaşadığım takdirde ne olacak? Yarın ne olacak? Ben hayatımı nasıl devam ettireceğim?